Arkadaşlar bugün sizlerle e, şimdilik şey yapacağım. Güvercinlerimizi çıkarttım. E, dönekli arka tepeye uçurdum. Görüyorsunuz sarı kafa e, filan geldi. E, sarı kafa filan burada. Arkadaşlar bugün e, e, yavrularımı göstereceğim size. Yavrularım daha çok büyüdü. Açayım arkadaşlar yavrularımın kümesini. Bakın arkadaşlar. O dünkü gibi Rüştü dediğim arkadaş gelip alırsa, yani çok güzel bir kuşlar. Çok güzel, çok süper bir kuşlar. Gelip alırsa bence güzelce de uçurur. Yani yavru bir de kuşlar arkadaşlar. Oraya hemen alıştırır. Tabii şu dönek, bak bu döneği vereceğim. Bunları, bu iki yavruyu vereceğim. Bir de şuradaki dolapçıyı vereceğim. Bitecek arkadaşlar. O da bana Nohidi verecek. Bir takım beyaz verecek. Onunla, onda paçalı kuşlar varmış o yüzden. O yüzden yoksa hiç. Yani ya hiç yavrularımı vermek istemezdim. Ama tabii hem tanıyorum Rüştü arkadaşımızı. Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Görüyorsunuz kuşlarımız da orada yenmiyor. Ben şimdi ee, gideceğim. He, dün de demiştim yem şey olmaz. Yani yem yetti arkadaşlar. Görüyorsunuz kuşlarımızı. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Çünkü yem almaya gideceğim. Azıcık kuşlarımızı gösterelim. Böyle kapatalım. Belki arkadaşlar o beyazlar gelecek ya. Arkadaşlar şu yavrularımı ben çok seviyorum. Ama maalesef ve belki de vermem arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Belki de vermem. Hani kendi yavrularım diye bu bu kümes paçasız olur. O kümes paçalı olur. Veya karışık olur. Burada on yirmi otuz tane kuş beslenilir. Baksanıza bu raflar açıksalar. Bu altta beş, hadi bak bu altta dört. Burada da dört, dört, sekiz, on iki. on iki tane kuş besleniliyor. Zaten benim sekiz tane kuşum var. E, Ali abi de iki tane getirecek. on. Furkan abim de bir tane getirecek. on bir tane. Bir şey olmaz arkadaşlar. Burada beslenir. Eğer sığmadı mı buraya geçelim yani. Onda ne var? Siz e, arkadaşlar siz şimdi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada şu yavrumuz da paçalı çıkacak herhalde. Ben de bilmiyorum. Şunun kafa yapısı çok güzel. Annenin kafa yapısı öyle değil ama bununki çok güzel.
Siz abone olmayı ve like atmayı unutmayın, tekrardan söylüyorum. Bir de bunlar uçurulmalı mı? Yorumlara yazınız arkadaşlar, artık bunlar uçurmalı filan.